Marmaris'in belli noktalarında henüz bitmeyen yol çalışmaları vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Sarıana Mahallesi sakinlerinin bir kısmı da işte bu anlardan nasibini almış. Sokakta daha çok toprak ve onun oluşturduğu toz hakim. Kepçe gürültüsü ise henüz susmamış. Bazı alanlardaki çalışmalardan ötürü evden çıkmak bile hüner istiyor. Evlerinin önünde çalışmaların sürdüğü mahalle sakini ise tepkili. Öyle ki Kanal kırk sekiz mikrofonlarına konuşan bir vatandaş kendini Sarıana mağduru olarak tanımlıyor.
Benim adım Metin Altun. Sarıana Mahallesi dördüncü Sokak mağdurlarındanım. Ben özürlü bir çocuğa sahibim. Eğer benim kızım şu anda havale geçirmiş olsa buraya ne ambulans girer ne de ben arabamla bu çocuğumu hastaneye yetiştirebilirim. Ben bu işin bir an evvel çözülmesini, daha tertipli, daha düzenli yapılmasını istiyorum. Yolun yapılmasına bir şikayetimiz yok. Gayet güzel olacağı belli. Yani sonuçta bir çalışma var, yapılacak bir şey var ama daha düzenli, daha tertipli çalışılırsa ben bundan memnun kalacağım. Şuraya ambulansın girebileceğini kim tahmin edebilir? Veya bir yangın çıksa şu anda, bir yangın çıksa itfaiyenin girme ihtimali mümkünatı yok. Yani ne hastamıza yardım edebiliriz ne de yanan herhangi bir şeye müdahale edebiliriz. Yani bu çalışmayı belediyenin daha iyi denetlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Yol çalışmasının yanı sıra Aydem'in yaptığı çalışma da vatandaşı zora sokmuş.
Aydem daha önce şu, bu köşe kısmı kazdı, bu kuyu yolu komple kapattı. Buradan tabii direkt devam eder, sokağın başına kadar komple kapattı. Aydem kapattı, arkasından yolu kaldıran arkadaşlar geldi. Onlar da buraya kadar kaldırdı. Buradan sonrasını ne yapar bilmem. Zaten caminin aşağı kısmı yine kazık. Arabaların geçecek bir durumu yok. Şu anda bir araç ihtiyacında zaten çektiğin kadarıyla gözüküyor. Yani buraya araba, insan yürüyemiyor. Nasıl araba girecek? Tabii diyorum ki belediye bu işi denetlesin. En başından daha düzgün bir şekilde yapsın. Ne bileyim ben, bir taraftan girişi bırakır, öbür taraftan çalışır.
Ya bırak şu adamın işinde uğraşmayı ya.
En azından bir taraftan araç işler yani.
Erdi, uğraştın mı o milletin işine?
Bu da öbür tarafta geldiğin yolu gördün, caminin altını. Oradan da araç girmez buraya.
Ya kepçe apartmanın işine çalışmasın, bırak şu kepçe.
Camiden aşağı inen o bakkalın önündeki yol kazık, oradan da gelmez.
Ne?